Şampiyonlar Ligi'nin yeni sisteminde son hafta fırtına gibi geçti. Özellikle milli yıldızlarımızın performansı futbol severlerin göğsünü kabarttı. Benfica sahasında Kenan Yıldız'lı Juventus'u iki sıfır mağlup etti. Orkun Kökçü ve Kerem Aktürkoğlu sahada adeta fırtına estirdi. Peki bu galibiyetin perde arkasında neler yaşandı? Maçın henüz on altıncı dakikasında Benfica, Portekiz Ligi'nin en etkili forvetlerinden Pavlidis ile Juventus filelerini sarstı. Savunma hatalarını acımasızca cezalandıran Pavlidis, takımını bir sıfır öne geçirirken Juventus'ta şok etkisi yarattı. İstatistiklere göre Pavlidis bu sezon Avrupa'da en çok şut çeken üçüncü oyuncu konumunda. Orkun Kökçü, Benfica'nın yaratıcı beyni olarak ilk on birde başladı ve doksan dakika boyunca takımını adeta orkestra şefi gibi yönetti. Kerem Aktürkoğlu ise yedek kulübesinden izlediği ilk devreyi yetmiş ikinci dakikada sahaya çıkarak noktaladı. Di Maria'nın yerine giren Kerem, hızı ve driplingleriyle İtalyan savunmasını altüst etti. Kenan Yıldız, Juventus'ta sol kanatta doksan dakika mücadele etse de etkili olamadı. on dokuz yaşındaki Yıldız bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde en genç on birde başlayan Türk unvanını koruyor. altmış sekizinci dakikada yaşanan o an, Kerem sol kanattan sürpriz bir koşuyla ceza sahasına girdi. Ancak topu kaleciyle karşı karşıya kaybetti. dört dakika sonra ise bu sefer başardı. Orkun otuz metre mesafeden Kerem'in üzerinden atlattığı ortada topu ceza sahası dışından şık şekilde filelerle buluşturdu. Bu gol, Orkun'un Benfica kariyerindeki ilk Şampiyonlar Ligi golü olarak kayıtlara geçti. Benfica, son beş Şampiyonlar Ligi maçında on iki gol atarak Avrupa'nın en formda takımlarından biri. Maç sonunda mikrofonu alan Orkun, duygularını şöyle paylaştı. üç puan için çok çalıştık. Sahada her saniye konsantrasyonumuz maksimumdu. Şampiyonlar Ligi'nde her detay önemli. Şimdi sıradaki maçlara odaklanıyoruz. Taraftarlarımızın desteği ise bize güç veriyor. Juventus ise savunma hataları ve etkisiz orta saha performansıyla maçı kaybetti. Kenan Yıldız sol kanatta üç dribling denemesinden birini başarıyla tamamladı ancak son vuruşlarda etkisiz kaldı. İtalyan basınına göre Juventus'un genç yıldızı henüz Avrupa deneyimi kazanma aşamasında. Türk futbol tarihinde iki Türk oyuncunu aynı Şampiyonlar Ligi maçında gol pası ve golle buluşması ilk kez yaşandı. Kerem Aktürkoğlu Benfica formasıyla Avrupa'da yedinci maçına çıktı ve iki asist yaptı.